Merhaba arkadaşlar, Cemile ve Rıza'nın mutfağına hoş geldiniz. Bugün size zeytinyağlı enginar yapacağım sizlere. İyi seyirler. Geçelim arkadaşlar. Ocağımız, tavamıza, tenceremize zeytinyağımızı koyduk. Ocağımızı açıyoruz. Öncelikle e, havucumuz biraz sert olduğu için havucumuzu atıyoruz. Biraz kavrulmasını bekliyoruz. Bir tane havuç doğramıştık. Yağımızda kavrulduk. Hemen arkasından soğanımızı atıyoruz arkadaşlar. Soğanımızı da kavuruyoruz. Biraz karamelize olsun. Şimdi üzerine bir tatlı kaşığından biraz fazla un atıyoruz arkadaşlar. Bu zeytinyağlımızın daha lezzet verici, koyu bir kıvam alışı güzel olacak. Bunu kavuruyoruz. Kavururken üzerine bir su bardağı soğuk su döküyoruz. Sıcak su olmaz. Ona dikkat edin. Çünkü şey topaklanır. Evet, onu da böyle güzelce açtıktan sonra görmüş olduğunuz gibi çok az çay bardağında limon suyumuz var. Onu döküyoruz. Hemen akabinde iki küçük orta boy patates doğradık, doğradık. Onu atıyoruz. Arkadaşlar. Biraz da bu şekilde kavuruyoruz, karıştırıyoruz. Karıştırırken hemen bir çay kaşığı şekerimizi, bir tatlı kaşığına yakın tuzumuzu, o sizin damak zevkinize kalmış arkadaşlar, siz istiyorsanız. Hemen arkasında kararmaması için limon suyun içinde beklettiğimiz enginarlarımızı bu şekilde koyuyoruz. Güzel bir yemek oluyor. Zeytinyağlı, ister yemek olarak ister salata olarak. Bizi enginarımızı attıktan sonra bir bardaktan biraz az, benim dolapta duruyor bezelyelerim. Biraz haşladım onları. O şekilde atıyoruz. Eğer suyunuz biraz az geldiyse üzerine siz sıcak su dökebilirsiniz. Enginarların böyle suya değmesi iyi olur. Sonra tenceremizin ağzını kapatıyoruz arkadaşlar. Kısık ateşte alıyoruz. Evet, kırk dakika kadar pişirdiğimiz enginarlarımızın üzerine dereotunu serpelim. Zeytinyağlı olduğu için biraz dinlenmesi güzel olur.
Ağzını kapatalım. Bekleyelim. Bugünkü enginar yemeğimiz de bu kadardı. Yapan arkadaşlarımıza afiyet olsun.